Perakende.org'dan herkese merhaba. Perakende Günleri Fuarı'nın ikinci günündeyiz ve yanımızda Birleşmiş Markalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Öncel var. Sinan Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
İyiyiz biz de.
Çok güzel standınız var.
Teşekkür ediyoruz. Beğenmenize sevindim.
Yok, çok fonksiyonel, çok güzel. Çok hoşuma gitti. Dijital bütün bakar bakmaz perakende ile ilgili bütün içerikleri gösteriyorsunuz çok kısa zamanda. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Bunları sizden duymak çok güzel. Perakende Günleri'nin ikinci günündeyiz. Biraz sizden böyle bir değerlendirme de almak istiyorum. Perakende Günleri platformu işbirliği, sektörel işbirlikleri açısından çok önemli bir platform. Bu yılın gündemi ve katılım profilini nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz bilgi almak istiyorum sizden.
Teknoloji firmaları çok gözüme çarpıyor. Tabii başka eskiden burada sadece, daha sadece demeyeyim ama çok yoğun olarak AVM'ciler olurdu. Yoğun olarak. Şimdi hep teknoloji firmaları var. Çok ilgi çekici ve ilgi çekici de standları da var. Teknoloji, dijitalleşme perakendenin bir numaralı gündemi gibi görünüyor.
Evet, gündem böyle olunca da her alanda, her sektörde teknoloji konuşulduğunda gerçekten farklı çözümler sunuyorlar. Her biri birbirinden farklı konuları var.
Tabii.
Ben de böyle standları gezdim. Gerçekten çok etkilendiğim hani firmalar da oldu. Ben de o firmalar bazında çok beğendim açıkçası. Peki şöyle devam edelim. Sektörünüz özelinde önümüzdeki dönemin en kritik başlıkları sizce neler olacak Sinan Bey?
En kritik başlıkları maliyetleri düşürmek gibi görünüyor. Şöyle de bir görüş var, işte pastayı büyütelim. Tamam, pastayı büyütelim ama müşterinin maliyetlerden dolayı geri çekilmesine şahit oluyoruz. Bu maliyetleri nasıl düşüreceğiz? Bir numaralı konumuz budur diye düşünüyorum. Enflasyon yaşadığımız, dövizin artmadığı bir dönemde, enflasyon yaşadığımız bir dönemde kısır bir döngüye girmiş gibi duruyoruz. Hükümet dövizi özellikle baskılıyor ki yük getirmesin bütçeye, bir yük getirmesin, dış ödemelerimize bir yük getirmesin diye. Ama döviz artmadığı zaman da bu defa ihracatçı çok zor durumda kalıyor. Perakende özelinde baktığımız zaman ise maliyetlerimiz 50-50 artarak devam ederken özellikle hazır giyim özelinde ve diğer sektörlerde de fiyatlarımız %20-25 seviyelerinde artarak devam ediyor. En önemlisi de indirim yapmadan ürün satılamaz hale geliyor. Kampanya yapmadan, çapraz kampanya yapmadan, ürün indirim yapmadan bu durumda da maliyetleri yönetmek perakende sektörünün önemli bir sorun olarak karşımızda duruyor.
Evet, ilk çeyreği geride bıraktık. İkinci çeyreğin hani içindeyiz. Peki geçen yıla göre nasıl bir yıl geçiriyoruz? Oransal olarak hani bir Bilgi verebilir misiniz?
Baktığımız zaman ilk 4 ayda daralmayı hem BKM verilerinde çok net olarak görünüyor. Bizim yaptığımız anketlerde de daralma çok net olarak görülüyor. Cirolarda daralma var ama değerlendirme hep cirolar üzerinden yapılıyor. Değerlendirme ciro üzerinden yapmak eksik kalır. İndirimli satış oranı normal birinci fiyattan satış oranımız içerisindeki payı giderek artıyor. Dolayısıyla bu artış karsızlığı getiriyor beraberinde. Karsızlık neyi getiriyor? Yatırımların daha düşmesini gerektiriyor. Dur bakalım moduna geçmeyi getiriyor beraberinde. Dolayısıyla da işsizliğe ek bir katkı sağlamada perakende sektörü etkisiz kalıyor.
Dün de bahsedildi ama tüm derneklerin ortak hareket etmesinden biraz söz edildi. Hani bunu biraz daha detaylandırabilir misiniz? Ayrıca hani bu birlikteliği sağlamak için sizce nasıl bir planlama sağlanmalı?
Aslında konu çok basit, yani birlikteliğin sağlanması. Yani temel 2-3 tane biz anket yapıyoruz. 518 tane markamız var. En az her anketimize yarısı katılıyor en az. Yani %50'ye ulaşmadan anketimizi biz bir kapatmıyoruz. Şimdi bir numaralı sorun fahiş kira artış talepleri. Öyle diyor yani bunu ben söylemiyorum. Yani benim uydurduğum bir şey de değil bu. Aldığımız veriyi böyle bir sorun var diyoruz. Şimdi böyle bir sorunu başka bir derneğin başkanı görmezden gelirse, ya yok böyle bir şey derse nasıl bir ortak akılda buluşamazsınız? Başka bir sorun, turist satışının azalması. Turist satışı neden azalıyor? Maliyetlerimiz çünkü rakip ülkelere göre yükseliyor. O yüzden azalıyor. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz biz? Maliyetlerimizi düşürerek çözebiliriz. Evet. Maliyetlerimizi düşürmemiz lazım. Genel giderlerin kontrol altına alınması. Şimdi geliriniz sınırlı bir noktadaysa giderinizi ne yapmanız lazım? Kontrol altında tutmanız lazım. Dolayısıyla burada da bir anlaşmazlığımız var. Kanun çıktı. Çıkan kanuna rağmen gerekli şeffaflık sağlanamadı. Biz bildiriyoruz bakanlıklara. İşte bizim üyelerimizden gelen bilgiyi bakanlıklara veriyoruz. Geçen yıl 45 alışveriş merkezine 65 milyon lira usulsüzlük cezası kesildi. Yani ortada bir sorun var. Yoksa bakanlık bu cezayı size niye kessin? Dolayısıyla gelin diyoruz bunu beraberce oturalım, bitirelim artık bu işi. Gelip beraberce çözmezseniz nasıl olacak bu? Yani hani diyorsunuz ya evet iyi olur diyorsunuz ama bunu bir tek biz söylüyoruz. Diğer dernekler bunu söylemiyor. Bakanlık gidiyor tespit ediyor. Evet diyor, burada diyor bir yanlış bir uygulama var.
45 AVM'yi denetledim, 65 milyon lira ceza yazdım diyor. Demek ki bir yanlışlık var, yoksa niye böyle bir şey olsun? Dolayısıyla yani burada niyet lazım. Global Blue verilerinde Türkiye'nin Türk vatandaşlarının, kredi kartı harcayan Türk vatandaşlarının yurt dışı
Daha çok Avrupa, yurt dışından yapıyorlar.
harcaması çok inanılmaz bir artış noktasına geldi. Dün Global Blue'nun dünya CEO'su bunu anlattı.
19. sıradan 3. sıraya
Çok bir şey istemiyoruz ya. Gerçekten çok bir şey. Biraz şeffaf olun, şeffaf olunsun. Ha madem ortak akıl diyorsunuz, buyurun ortak akıl, beraber maliyetleri düşürelim diyoruz.
umarım birlikte bir ortak akıl projesiyle bir sonuçlanabilir.
Ama yani olmuyor maalesef, olamıyor.
Sektörünüzdeki tüm paydaşlara, iş ortaklarınızdan kamu otoritelerine kadar bu dönemde vermek istediğiniz mesaj nedir diye sormak istesem Sinan Bey neler söylemek istersiniz?
Vallahi klasik olarak söyleyeceğim ama bizim perakende sektörü çok zor dönemleri geçirdi, atlattı. Bu dönemleri de atlatacaktır diye ben düşünüyorum. Bu dönemler de geçecek. Ama burada çok tedbirli olmak gerekiyor. Hesaba çok dikkat etmek gerekiyor ve bir anda özellikle borç sermaye ile hareket eden sektör temsilcilerinin çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu faiz oranları bu karlılığın bu kadar düştüğü bir ortamda çok büyük riskler taşıyor diyebilirim.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sektör için, bizler için de çok faydalı paylaşımlar oldu. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.